Şimdi Soğanlı Mahallesi'ne has baklava. Baklavamızın malzemeleri nedir Türkan ablacığım?
Önce tuzunu atıyor.
Tuz var, yoğurt var, yağ var.
Hı hı. Yoğurt atıyor. Yağ, yumurta. Bunda iç ceviz. Açıl.
Sadece ceviz mi o?
Hı hı, sadece ceviz.
Bir de sütümüz.
Bir de süt. Sütle de yoğuruyoruz.
Sütle yoğuracağız, suyla değil.
Sütle.
Güzel. Yani su yok bunda. Sütle yoğuruyoruz sadece. O zaman malzememiz hazır. Hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuzu yoğurdu Türkan ablamız. Şimdi açmaya başlıyoruz onları.
Bu kadar.
Birinci tamam.
Hı hı. Birinci tamam. Bunu böyle beklemeye bırakıyor.
Onu tekrar açacak mıyız? Tepsiye giderken.
Tepsiye. Tepsiye giderken açılıyor.
Devam ediyoruz. 13 kat hamur açılıyor. Peki ceviz nereye gidiyor acaba? Az sonra. Cevizi tam ortaya mı koyacaksın Türkan ablacığım?
İki kat koyuyoruz. Dörder dörder. Dört kat koyup.
4 katta bir ceviz var.
Hı hı. Dört kat tabii ceviz.
Ardından normal üst üste bütün yufkalarımızı açtığımız diziyoruz. Şimdi başlıyoruz dizmeye.
Tepsiye diziyoruz.
4 katlı bir ceviz ekleniyor. Ardından kesiliyor. Sonra pişiriliyor ve birazdan çeşit çeşit yemeklerin olacağı masaya geliyor.
Fırına gönderiyor.
Teşekkür ederiz Türkan ablacığım. Sağ olun, ellerinize sağlık.
Bir şey de size de afiyet olsun.
Bir yere ayrılmayın. Kayseri yemekleri birazdan.